Bizim Atatürk işte. Ve Almanlar hep bu yeni yemişlerdir.
Evet. Şimdi bu tabii bu Kutuzov hikayesinde en önemli şey tarihi stratejidir.
Ya.
Step stratejisi. Ve bak burada bir sözü tekrarlamak lazım. Latinlerin meşhur stratejik bir sözü. Bis vincit quidse in victoriam vincit. İki kere galip gelir kendisini, yani iki kere galiptir kendisini galibiyette, galibiyetini de yenen diye çevireceğim. Yani kendi galibiyetini yenen adam, ondan baş eden adam, düşmeyen adam iki kere galiptir der.
Yani galibiyet sarhoşluğuna düşmeyen adam.
O bizim Atatürk işte.
Evet ama burada bakın şey var.
Ha, bak o Atatürk'ün büyüklüğü.
Evet. Nerede duracağını bilmek.
Burada şey, Kutuzov dedi ki fazla da gitmeyin ya dedi.
Evet.
Bu çok akıl.
Akıllı adam.
Bir kere bu ordu galip de olsa gidecek hali yoktur bir yerden sonra. İki, hakikaten kendi içinde çok tutarlı bir muhafazakar olduğu için o giden ordunun Avrupa'dan ne haltlar edip geleceğini görmüş herif.
Görmüş.